Merhaba arkadaşlar. Biz bugün fasulye ekeceğiz. Bunlar da ekecek olduğumuz fasulyeler. Bu kırk günlük er fasulye. Bundan ekmiştim. Bu karnı kara fasulyesi. Güzel oluyor. Bu turşuluk fasulye. Bu akkuş şeker fasulyesi. Bu Gürcü fasulyesi kırmızı. Güzel, bu da çok güzel, lezzetli. Bu da çok iri bir fasulye. Bunu ilk defa bu sene ekeceğim. Bu da çok veriyormuş. Bakalım nasıl olacak, hayırlısı. Biz şimdi gidelim yukarıki bahçeye. Bunları ekelim. Bize kolay gelsin. Orada görüşürüz.
Şurada kabak yeri bırakıyor.
Biz bugün fasulye ekmeye geldik. Çangalları taşıdık. Şimdi çangalları dikiyoruz. Sonra buraya şeker fasulye ekeceğiz. Akşam üzeri geliyoruz burası çünkü çok güneş alan bir yer. Buranın sıcağına dayanılmaz yani gündüz erken saatlerde. O yüzden biraz daha güneş batmaya yakın geliyoruz buraya. Daha çok işimiz var. Kanki ne yapıyorsun orada? Gel kızım. Gel. Çangalları böyle sıraladık. Bayağı işimiz var bizim burada. Domatesleri ekmiştik. O da çok sıcak olduğu için hiç hali kalmamış herhalde. Tekrar ekeceğiz onları. Tekrar dikeceğiz. Bu sıcakta çok zor. Yarın yağmur yağacak. O yağmurla beraber tekrar ekeriz inşallah. Ne yapıyorsun canım? Çangal dikiyorsun. Çangal dikme aparatın da pek güzelmiş. Bel gibi sanki. Rahat oluyor değil mi onunla? Toprak da biraz kuru olduğu için. O ne?
Şeker pancarı.
Evet. Toprak kurumuş ya.
İçine doluyor.
Çangalı çekerken toprak tekrar içine doluyor değil mi? Altı yaş gerçi de. Domatesler inşallah bir şey olmaz ama çok da canlı görünmüyor. Üzerine bir de yağmur yağarsa bu fasulyeleri diktikten sonra iyi olur değil mi? Toprağın üstü kurumuş.
Üstteki kurular giriyor işte aşağıya.
Altı yaş.
Yine bir güç gerektiriyor yani. Bastırıyorsun değil mi? Buranın manzarası çok güzel. Doğada sadece kuş seslerini duyuyorsun. Kankiyi gördün mü yine? <laughs> Bak bak.
Gelemiyor buraya.
Nereye yatmış? Kanki. Gel. Senin de hoşuna gitti değil mi orası? Yeşillikler içinde. <laughs> Hadi gel. Buradan gel. Yukarıdan geleceksin ama. Gel. Gel kızım. Gel hadi. Koş. Gel. Koş. Gel hadi. Gel canım. Gel. Bundan ekeceğim. Şeker fasulye. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. on tane ekeyim. Hayırlı olsun, bereketli olsun bakalım inşallah Allah'ın izniyle. Bu seneki fasulyelerimiz de güzel olsun. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir yandan da çiçek dikiyoruz. Değil mi?
Evet.
Ne çiçeği dikiyorsun buraya şimdi?
Kasımpatı. Fil Bahri. Bunu bilmiyorum bunun adı ne?
Aster.
Ne?
Aster. Mavi çiçek açıyor sonbaharda. Fasulye çangallarını çaktık. Şeker fasulyeyi de ektim ben. Buraya kadar kaç çangal oldu?
elli beş.
<laughs> elli beş çangal. Koridor gibi oldu şurası. İki sıra. Bugünlük bu kadar. Akşam oldu. Güneş battı burada. Artık evimize gidelim.
Döküyorum işte.
Çok güzel. Akşam da çok güzel burası. Güneş battıktan sonraki serinlik de bir harika.